Herkese merhabalar. Bugün aşıların zamanlaması ile ilgili annelerin çok sık sorduğu ve gerçekten kafaları karıştıran birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Birincisi, ikinci ayda yapılan verem aşısıyla e, ağızdan yapılan rota aşısı birlikte yapılabilir mi? Ya da arada herhangi bir süre bırakmak gerekir mi? Bu iki aşı da canlı aşıdır. Rota aşısı ağızdan yapılmaktadır. Verem aşısı iğne şeklinde yapılmaktadır. Bu aşılar birlikte yapılabilir. Farklı günlerde de yapılabilir. Arada herhangi bir süre bırakmak da gerekmiyor. Bir diğer soru, menenjit aşıları yani meningokok aşıları Sağlık Bakanlığı aşılarıyla aynı anda yapılabilir mi? Arada herhangi bir süre bırakmak gerekir mi? Ya da bu menenjit aşıları birlikte yapılabilir mi? Bu aşılar cansız aşılardır. Sağlık Bakanlığı aşılarıyla birlikte yapılabilir. Farklı zamanlarda da yapılabilir. Arada herhangi bir süre bırakmak gerekmiyor. E, ve bu e, aşıların her iki tipi de birlikte yapılabiliyor. Bir diğer aşı, altıncı ayda yapılan çocuk felci aşısıyla e, rota aşısı birlikte yapılabilir mi? Bu iki aşı canlı aşıdır. İkisi de ağızdan yapılmaktadır. E, birlikte yapılabilir. Arada herhangi bir süre bırakmak gerekmiyor. Farklı zamanlarda da yapılabiliyor. Aslında sadece iki aşı canlı aşıysa ve iğne şeklinde yapılıyorsa bu durumda aşıların aynı anda yapılması gerekiyor ya da aynı anda yapılamadıysa arada mutlaka bir ay bırakmak gerekiyor. Mesela birinci yaşta yapılan su çiçeği aşısıyla kızamık kızamıkçık kızam, e, kaba kulak aşılarında olduğu gibi. Herkese iyi günler diliyorum.